Çift kamerayla çekim yapıyorum şimdi. Neticeyi merak ediyorum. Bakalım nasıl çıkacak. Ön tarafı nasıl alıyor arkadaki kamera, onu merak ediyorum. Dönelim. Yollar hafif yağmurlu. Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan güzel bir çarşamba gününden herkese selam olsun. Almanya'dan herkese selam. Bugün bir değişiklik yaptım. Arka tarafta gördüğünüz ekipman, o da şu anda kayıt alıyor. O yolu alıyor. Dashboard'u alıyor. Umarım alıyordur. <laughs> Bakacağım ona en sonunda. Bir kamerada beni çekiyor. Birazcık görüntüyü güzelleştirmeye çalışıyorum. Yer yer arka taraftaki kameradan, yer yer beni çeken kameradan görüntü vermeye çalışacağım. Otobana doğru bir çıkalım. Hava güzel desem de inanmayın. Biraz yağmurlu. Size bugün hem otoban sürüşü hem de Almanya'da iş aramayla ilgili biraz sohbet etmek istiyorum. Otobana çıkana kadar sohbeti bitirelim. 2-3 dakikamız var. Arkadaşlar, Almanya'ya nasıl gelirim? Almanya'ya nasıl gelirim konu başlığı her zaman gündemde. Nasıl gelmek lazım? Bu yollar neler? Söyleyeceğim şeye inanmayacaksınız ama bu işin en pratik yolu, en pratik yolu Almanya'da bir sevdiceğinizin olması, evlenmeniz. Ama biliyor musunuz, en kötü yolu da bu.
Bunu ayrı bir konu olarak bir ara konuşuruz. Bunu tavsiye etmiyorum. Evlenerek gelmek buraya gelmenin en kötü yollarından biri. Evlenip gelenlerden memnun olanların oranı çok düşük. Yani inanmayacaksınız ama yarı yarıya bile değil. Yani %20'si belki memnundur. Geri kalanı çok pişman. Gelenlerden de epey bir kısmı hayatını artık bekar olarak devam ettiriyor. Bu da iyi bir işaret olabilir. Yani iyi bir işaret derken bizim için anlaşılır sebepleri var. Sizler için ise evlenip gelmenin ne kadar anlamsız olacağını gösteren iyi bir işaret olabilir. Hadi buradan girdik. Neden evlenip gelmek en kötü? Ona da girelim. Sorular kalmasın akılda. Arkadaşlar, siz buradaki Türklerle Türkiye'deki Türkleri karşılaştırmayın. Hangi Türkler buradaki Türkiye'deki Türklerle karşılaştırmayın dediğim? Burada doğmuş, büyümüş, dedesi burada, babası burada, kendi burada olan Türkler. Arkadaşlar, onlar gerçekten Türkiye'deki Türklerden çok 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 farklı bir mentaliteye sahipler. Çok farklılar. Eğer siz Almanya'ya gelmeyi düşünüyorsanız minimum bir mesleğiniz, minimum bir eğitim hayatınız, illaki bir sosyal çevreniz, köyde büyümediyseniz yani üniversite sonuna kadar bir genel kültürünüz gelişmiştir. Gerçekten bizim Türkiye'de büyük şehirlerde, yani herhangi bir şehirde yetişen Türkler, Türkiye Cumhuriyeti halkları <laughs> hiç fark etmez arkadaşlar. Bizim memleketin insanı işte. Buradaki yaşayan Türklerden kültürel olarak fersah fersah farklı bir noktada. İlerisini gerisini kamuoyuna bırakıyorum. Buradaki Türklerin burada yaşayıp, burada babası, dedesi burada yaşamış Türklerin yaşadığı sosyoekonomik koşullar onları içeriye doğru daha çok konservatif dedikleri muhafazakar bir yapıya doğru itmiş arkadaşlar. Bu onların suçu değil. Bu onların bir miktar düzeltebileceği ama daha da çok Almanya devletinin onlara kucak açması, onların eğitimini üstlenmesi, onların içeriye almak için, onları içeriye almak için yapacağı işlerden iyileşebilir bir durumdu. Bu onların suçu değil, onları suçlamayın. Bu ayrı bir konu. Ama Türkiye'deki Türklerin eğitim durumu, genel kültür seviyesi çok daha ileride arkadaşlar. Gerçek bu. Dolayısıyla siz eğer buradan bir eş adayıyla görüşüyorsanız, bayramlarda köye geldikçe görüyorsanız, memleketinize geldikçe görüyorsanız ve daha sonra kendisiyle bir hayat kurabilecek olduğunuzu düşünüyorsanız, aşk biliyorsunuz maalesef Bir yalandan ibaret. Bunu söylediğime belki kızacaklar olacaktır. Ama uygun match olduğu takdirde kaya kayaya ısınır arkadaşlar. Taş taşa ısınır. Aşk konusuna çok takılmayın sakın. Eğer ki kişi size uygunsa, onunla ilgili gelecekte güzel şeyler yaşayacağınızı hayal ediyorsanız, görsel olarak size hoş geliyorsa, mantıklı da geliyorsa, ailesinin durumları da ahlakı, işte kültürel seviyesi size uygunsa, işte bu noktada ailesi ve kültür seviyesi size uygunsa atlanmaması gereken bir konu arkadaşlar. Eğer ki ailesi, bu arada otobana çıktık. Umarım arka kamera güzel çekiyordur. Eğer ailesi size uygun değilse, bu kişinin kültürü size uygun değilse arkadaşlar, eğer evleneceğiniz kişi ailesine bağlıysa bu iş olmaz. Asla ve asla bu işin sonu selamet değil. Bir gün patlayacak. O günü beklersiniz. Geldiğiniz yerde dil bilmiyorsunuz. Geldiğiniz yerde çevreyi tanımıyorsunuz. Kültürünü bilmiyorsunuz. Bildiğiniz tek şey eşiniz ve eşinin ailesi ve zamanla bacanaklar, kayınvalide, kayınpeder, kayın, ne bileyim bunlar. Arkadaşlar mutsuzluk garantisi veriyorum eğer böyle bir şey yaparsanız. Mucize olur. Aksi olursa, eğer ki eşinizin ailesi sizin ailenize yakınsa o zaman olur ama çok zor arkadaşlar. Yani 4. yılımdayım. Birçok insan tanıdım. Mutsuzluk oranı çok çok yüksek. En yakınlarım bile, yani bana fiziksel olarak en yakınlarda görüyorum. Kalben en yakınlarımda görüyorum. Birçok örnek var arkadaşlar. Bu söylediğime gerçekten inanabilirsiniz. Dikkate değer bir şey söylüyorum. O yüzden evlenerek gelmeyi düşünmeyin arkadaşlar. Benim teyzem dahi Amerika'ya evlenerek gitti ve pişman oldu. Yani ondan sonra kaç defa evlendi Allah bilir. 2, 3, 4. Yani o mutluluk bir kere kaybolduğunda sonra tamir olmuyor. Ben size bu yolu kapatayım. Lütfen değerlendirmeye almayın. Sonraki yollara söyleyeyim. Arkadaşlar eğer ki mühendislik okuduysanız, doktorluk okuduysanız, tıp eğitimi aldıysanız, buralarda sağlık sektöründe ve mühendislik sektöründe, bu beyaz yakayı konuşuyoruz şimdi, epey bir ihtiyaç var. Neden? Nedenini hızlıca söyleyeyim, sonra yine konumuzu dağıtmadan devam edelim. Burada yetişmiş insan çok zor yetişiyor arkadaşlar. Çok zor yetişiyor. Çok fazla emek harcaması gerekiyor. Okullar kolay değil.
4 yıl, 5 yıl ekstra liseden sonra okunması gerekiyor. Ve gelir dengesi okumayan insanın yaptığı işle okuyan insanlar arasında çok çok büyük farklar yok. 400-500 euro fark oynuyor. Bazıları bunu hiç tercih etmeyebiliyor. Veya Almanya'da okumuş bir doktor adayı, Alman diyelim ya da Türklerden burada okuyanlar. Yani Almanya'da okumuşları kastediyorum. Mühendis diyelim. Burada şu S300 dizeli bir yakalayalım. Burada biri daha geliyor, o da geçsin. Golf mü, Polo mu? Burada okuduktan sonra aldığı maaş onu tatmin etmiyor. Tatmin etmediği için de sizi, yani o kişiyi başka ülkeye göç etmeye teşvik ediyor. Onlardan daha geçen Aytaç paylaştı. Yine grubumuzdan telefonları yorumladığımız arkadaşım. 330 bin kişi geçtiğimiz yıl Almanya'dan İsviçre'ye göç etmiş. Arkadaşlar bu Almanya'da yaşayan ve okuyanlar için kötü bir şey. Ama sizin için güzel bir şey. Ne demek? Demek ki iş gücü açığı oluşuyor. Sizler eğitiminizi tamamladıysanız doktorlar, sağlık personelleri denkliklerini tamamlayıp buraya gayet de güzel gelebiliyorsunuz. Belli bir yıldan sonra da şartlarınız epey güzelleşiyor. Mühendisler için böyle bir denklik konusu yok. Çoğunluğunun üniversitesi Anabin denilen ortak havuzda tanımlanmış durumda. Sizin sadece iş bulmanız gerekiyor. Şimdi gel gelelim iş nasıl bulunur konusuna. Doktorlar için artık konunun uzmanı arkadaşlar var. YouTube'da takip edersiniz. Ama denklik alıp geliyorlar. Hemşireler gelebiliyorlar. Bir arkadaşımın eşi o şekilde geldi. Şu anda işlemlerinin tamamlanmasını bekliyor. B2 sınavını bekliyor. Vesaire vesaire. Doktorlar da C1 gerekiyormuş bildiğim kadarıyla. Ama B2'de çalıştırdıkları oluyormuş. Öyle duyuyorum. Mühendisleri söyleyeyim ben. Arkadaşlar Almancanız yoksa ve yazılımcı değilseniz ve torpiliniz yoksa bu işi unutun. Maalesef Almanca olması gerekiyor. B2 seviyesine kadar Türkiye'de Almanca öğrenin arkadaşlar. Üniversite okuyanlar için söylüyorum. Bir senenizi alır. Yoğun çalışmayla üniversite derslerine devam ederek bir senede B2 seviyesine rahatlıkla gelirsiniz. Daha sonrasında ise tavsiyem Erasmus yapın. Bir önceki videoda, birkaç önce videoda söylemiştim. Almanya'da Erasmus yapın. Dil seviyenizi C1'e çıkartın. Staj yapmaya çalışın. EIS'te var, AIESEC var, İTÜ'de, Yıldız'da vardı, EIS'te. Oralarda staj yapmaya çalışın Almanya'da. Kendinize bir kontak oluşturun ve iş başvurularına öne geçin. Çünkü sizin rakibiniz Çinli, Hindistanlı. Almanca bilirseniz onların önüne geçersiniz. Ama yarıştığınız insanlar yine de dışarıdan, yurt dışından gelecek ve Almanca bilen insanlar. Bunu unutmamak lazım.
Şansınız var. Yazılım sektöründe, elektronik sektöründe bu şanslarınız yüksek arkadaşlar. Eleman alımı ihtiyacı hiç bitmiyor. Size yemin edebilirim. Belki bu benim başıma problem de yaratabilir ama sonuçta hayata geçirmediğim için sorun olacağını düşünmüyorum. Her hafta 3-4 iş görüşmesi teklifi geliyor. Her hafta bana, ben başvurmuyorum. Hiçbir yere başvurmuyorum. 3-4 yerden iş görüşmesi teklifi geliyor ve gayet iyi şartlarda bu iş görüşmeleri bana geliyor. Değerlendirmeyi aldığım oluyor, almadığım oluyor, direkt elediğim oluyor ama arkadaşlar iş var. Yabancı olduğumuz halde var. Alman olsam daha neler gelecek demek ki. Almancayı çözmüş sayıyorum kendimi. Onlarla görüşmelerimi Almanca yapabiliyorum. Bu sayede de o konuda özgüven elde etmiş oluyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Almanca bilmeden buralarda macera arayanlar çok yorulurlar. Çok yıpranırlar arkadaşlar. Bu yıpranmayı size ben tavsiye etmiyorum. Almanca öğrenin. Neresiyse bunun kursu. Ben Goethe'ye gitmiştim. Alman Avrupa Dil neydi? Avrupa Dil Merkezi var Kadıköy'de İstanbul'da olanlar için. Ankara'da Goethe var, Tömer var. Arkadaşlar devamlılık hayatın en önemli kurallarından biri. Devamlılık, sürdürülebilirlik. Eğer ki sebat eder, sürdürülebilir bir eğitime devam ederseniz başarı mutlaka gelecek. Sertifikanızı alın. TELC sertifikanızı, B2, C1 sertifikanızı alın arkadaşlar. Master'a başvurun, staja başvurun, Erasmus'a başvurun. Bunların hepsini yapın ve Almanya'da çalışmaya başlayın. Bir arkadaşım yine Yiğit, Almanya'da master yaptı. Kendi alanında elektrik mühendisi o da. Özel bir üniversitede mezun olduğunu hatırlıyorum. Okan olabilir, Doğuş olabilir. %100 emin değilim. Almanya'da master'ını yaptı. Şu anda çok iyi bir firmada çalışıyor. Yani çok iyi bir firmada çalışıyor, onu söyleyeyim. Bir başka arkadaşım şu an bizim iş yerinde çalışıyor. Almanca eğitim veren bir liseden mezun. Orada C1'i diplom diyorlar. Yok, diplom demiyorlar da Almanca bitirdiğin zaman liseyi size bir belge veriliyor. Onu hatırlayamıyorum maalesef. Hafızam beni şu anda yanıltıyor. Neyse onu hatırlayamadım. Almanca bildiğinin de ispatı bu. Çünkü liseye Almanca okumuş oluyor. O sayede doğrudan hiç Almanya'da iş tecrübesi olmadan, Türkiye'de master yapmadan başvurduğu iş yerinden kabul aldı ve şu anda benimle beraber çalışıyor. Bu arkadaşımız 26-27 yaşlarında. Düşünün arkadaşlar. Gayet güzel bir yaşantısı var. Geliri iyi. Şu anda araba almayı düşünüyor. Ehliyet işini halletti. Bir kız arkadaşımız.
Durum böyle. Almancayı hallediyorsunuz arkadaşlar. İş başvuruları kolay ondan sonra. Arkadan ya 7'lik geliyor ya 5'lik geliyor. Artık ben kendi gündeme dönmek istiyorum. Sport moddayım. Beşlik. Ama maalesef hız sınırı var 120. O geçsin arkadaşlar. Biraz böyle gidelim keyfine. Mühendisler için böyle. Şimdi teknikerler için ben konuşamıyorum. Çok bilmiyorum ama takip ettiğim kadarıyla şu anda Almanya'da teknikerlerin, tır şoförlerinin önünü hep açmaya çalışıyorlar. Lütfen bir iki tıkla bunları araştırsın beni izleyen teknik okul mezunu arkadaşlarım, sanayide çalışan arkadaşlarım, döner ustaları, fırın ustaları, ne bileyim pasta ustaları, restoranda çalışanlar, hepsinin önü açık. Sadece şunu anlayacaklar. Almanca ne kadar gerekli onu bir anlasınlar. Tırcılar için Almanca sertifikasını kaldırdıklarını duydum. Bunu tır kullananlar izliyorsa ona bakabilirler. Ama dil konusuna onlar çok takılmasın. Ne gerekli olduğunu öğrensinler. B1 ise 6 aylarını alır arkadaşlar. 6 ay sadece kursa gidecekler ve B1 sertifikasını elde edecekler. Başvurup gelecek. Yani burada ciddi anlamda ara insan ihtiyacı çok var. Ara insan gücü. Restoranda, dönercide, kebapçıda, pastanede, sanayide otomotiv ustaları çok fazla ihtiyaç var. Bir ara ben de düşünüyordum ama kalıcı oturum iznim olmadığı için bir iş yeri kuramıyorum şu anda. Amcamın oğlu var, Bera. Çok kabiliyetli ama kalıcı oturum olmadan iş kuramadığımı anladım maalesef. Öyle bir şey yapmayı düşünüyordum. Onlar için de hayat gerçekten güzel olabilir. Değerlendireceğiniz şey ne kadar bir gelir elde ederim? Değer mi, değmez mi? Kiraya yetirebilir miyim? Aileyle gelsem yetiştirebilir miyim? Bunları düşünmeniz gerekiyor. Onlar için biraz daha zaman harcamanız gerekiyor ama Almancayı arkadaşlar dikkate alın. Hele hele şu anda şu videoyu izleyen varsa üniversite öğrencisi, lise öğrencisi veya çocuğu o çağa gelecek aile varsa rica ediyorum lütfen, eğer çocuğunuzun geleceğini Almanya'da oluşturmak istiyorsanız, onların böyle bir hayal kurmasını istiyorsanız bir günde olmuyor bu işler. Almanca öğrenmesi için destek verin. Destek atın arkadaşlar. Destek verin, çocuğunuz Almanca öğrensin kursta. Dizi film izlesin, kitap okusun, Almanya'ya getirin. Akrabalarınız vardır. Bir 20 gün, 25 gün burada bir markete gitsin, kendi alışveriş yapsın, bir gezi rotası oluştursun, bir buluşma organizasyonlarından randevu ayarlasın, meetup'lardan, couchsurfing'lerden, dilini geliştirmek isteyenlerin sadece Almanca konuştuğu organizasyonlar var. Onlara takılsın, gitsin, kendisi için geleceğini oluştursun. İyi olur diye düşünüyorum. Maalesef görüyorsunuz yol çok kalabalık. Herhangi bir zevkli bir sürüş sağlayamadım maalesef. Ama bu da böyle olsun. Artık dönmem gerekiyor. İstemediğim yerlere gidiyorum. Birazcık rotayı değiştirelim.
Bad Homburg tarafından çıkıp geri dönelim. Bizim çocuklar da eve gelecekler birazdan. Onları karşılamak istiyorum. Eğer ki önüm açılırsa yine trafikte videoyu açarım arkadaşlar. Onun dışında sohbet edelim, devam edelim. Başka videolarda. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selam olsun. Görüşmek üzere. Şuraya da bir selam vereyim. Tamam. Hava güneşli olduğu zaman benim de moralim geriliyor demişken Almanya'da neyi sevmiyorum biraz da ondan bahsedeyim. Arka kamera çekmeye devam ediyor. Bu ön kamera sohbeti çekiyor şu anda. Arkadaşlar, havanın güneşli olmaması sizin için çok önemliyse Almanya size birazcık mutsuzluk verebilir. Ama bizim bence öyle bir dertlerimiz çok arka planda. Durumumuz, geleceğimiz, kariyerimiz çok daha önemli. Yani eğer siz de benim gibi düşünüyorsanız, hani güneşi bulamasak da en azından yaşayalım abi insan gibi diyorsanız bunu geriye atabilirsiniz. Ben bunu diyemeyenler için söyleyeceğim. Arkadaşlar, burada hava gerçekten çok güneşli olmuyor. Geçtiğimiz yıllara göre bu durum ilerleme kaydetmiş olsa da tabii bu kötü bir şey bu arada. Global ısınmanın, küresel ısınmanın etkileri. Yine de geçtiğimiz yaz havanın güzelleşmesini biz beklerken 15-20 gün boyunca yağmur yağdı. Yani bekliyorsun ki hani yaz geldi, Türkiye'ye gideceğim. İşte biraz hava güzelleşsin, Almanya'da da biraz keyfini çıkartalım. Bu arada yol biraz açıldı. Almanya'da da biraz havanın keyfini çıkartalım. Ama yok. Yani şey olmuyor, denk düşmüyor. Havalar o kadar iyi olmuyor. Güneşli gün sayısı böyle yazın 25-30 gün falan. Sonra yağmur falan yağıyor. Saçma bir şekilde. Türkiye'yi özlediğim zamanlardan biri işte bu. Yani çalışma hayatını Türkiye'nin kesinlikle özlemiyorum. Yönetici ilişkilerini, kaypak ilişkileri, senin önüne kırmaya çalışan yavşak insanları hiç unutamıyorum. Yöneticilerden senin ilerlemeni istemeyen, önüne bizzat bariyer koymaya çalışan, sırf kendine faydası olduğu için seni orada tutmaya çalışan, ilerleyecek potansiyeli görünce senin önüne resmen polisin hırsızın önüne attığı dikenli demirlerden attığı gibi senin arabanın önüne sanki öyle bir şey atıyormuş gibi düşün. Yani bunları hiç unutamıyorum. O yüzden Türkiye'deki çalışma hayatı benim için sadece tatlılık anlamında öğle aralarında yediğimiz ortak yemekler. Bu başka bir şey değil. Arkadaşlarla yaptığımız kantin muhabbetleri, goy goylar, çalışırken yaptığımız muhabbetler, onlar yok. Ama onlar için de buradaki çalışma hayatını satamam arkadaşlar. Çok çok farklı yani. Şimdi biraz hızlandık. 160 kilometreye seyahat edebiliyoruz. Önümüzdeki BMW eğer ki müsaade ederse biraz daha gidebilirim belki.
Şöyle bir 200'ü görsek en azından rahatlayacağım. Çok yaklaşmayalım. Yaklaşmaya değmez. Bu arada kurallarda bu var tabii ki de. Ayrıca kamera sistemleri de kuruyorlar. Mesafe ölçen. Sağda solda bazen görünebiliyor. Eğer mesafeyi dar tutarsanız bayağı bir cezası var. O yüzden ancak müsaitse basabiliyoruz. Tabii ki bizim için de iyi bir şey bu. Arkadan gelen bizi sıkıştırmaması için de önemli bir şey. Kurallar arkadaşlar. Adamlar kurallara uymayanları çok güzel cezalandırıyorlar. Affedersin de öpe öpe uyuyorsun o kurallara. Çünkü baş gelemezsin yani. Elinden ehliyetini alıyor adam. Ne yapacaksın? Elinden ehliyet gittiği zaman ne kadar zengin olursan ol, kullanamazsın araba. Borcunu, parasını ödeyeyim, cezasını ödeyeyim diye geçiştiremiyorsun. Türkiye'de de öyle şeyler var da çok az yani işte. Denetim çok az. Bakalım bana biraz yol verecek mi? Verdi. Bas. Uçuyoruz arkadaşlar, uçuyoruz. Yeter. Önümü göremiyorum. Önümü göremediğim yerde viraj var. Atlayan olur, zıplayan olur, hoplayan olur. Hava da hafif yağmurlu. Biraz fren yapıp yavaşlayalım. Belli olmaz arkadaşlar. Güzel. Videoyu böyle kapatmak istiyorum. Herkese selam olsun. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Lütfen beğeni yapın. Yorum yazın. Fikirlerinizi yazın ya. Sohbet ediyoruz. Sizin oraya fikirlerinizi yazmanız kimsenin yadırgayacağı bir şey değil. Sohbet ediyoruz. Elimden geldiği kadar da kanal büyüdükçe, büyümeye devam ettiği sürece yorumlara hep cevap vermeye çalışacağım. Yetişemediğim yerde mutlaka haber veririm zaten. Yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi koyun. Keyif alıyorsanız izlemekten ben de çok memnun olurum. Büyümesinin bana faydası var arkadaşlar. Ben burada motivasyon buluyorum. Hem sizlerle sohbet ediyorum. Fayda sağladığımı düşündüğüm şeylerde keyif alıyorum. Bir kere daha basalım. Of. Gidiyor. Gidiyor lan gidiyor diyordu Ali abi. İşte öyle arkadaşlar. Sol tarafa atlamasın kimse lütfen. Önümüze bir araba geldi. Herkese selam olsun. Ciao bella. Bizim oğlanın telefonu da iyi çekiyormuş ya. Ben bir ortadan yok edeyim bir süre. Arkadaki kamera sadece 30 saniye çekmiş. Sonra kapatmış. Herhalde Speicherplatz'ı Şeyi doldu. Yeri doldu. Aküsü kayıt yeri doldu arkadaşlar herhalde. Onu kayıt yerini ben düzeltirim ama o çektiği 30 saniyelik görüntüyü de koyacağım ilk başa. Bence güzel çıkıyor. Maalesef yaptığımız hız denemelerini falan çekememiş ama zaten çok fazla bir şey yapamadık. Bir iki dakika güzel gittik. Ama daha çok gideriz. Araba bizde, telefon bizde, kökü bizde. Şey yaparız. Bence güzel kaliteli çıkmış arkadaşlar. Siz de güzel bulduysanız lütfen yorumlara ekleyin fikirlerinizi. Kafa kamerasından daha iyi geldi bana. Bilmem siz ne dersiniz. Herkese selam olsun tekrardan. Ciao bella. Barış'a da bir sorsalar ben bilirim ben bilirim diyor ya. Aa, nasıl zor kurtardık. Zaten sürteceğim diye korkuyorum. Allah rahmet eylesin. Özkan Uğur'un mekanı cennet olsun. Özkan Uğur o şeyi, o sözleri sanki Ayhan Sicim olduğu için söylemiş diyorlardı. Yeter. Yeter gari la. Gözlüğüm olsaydı Alican abi gibi bakardım şöyle. Almanya'da güneşin olması çok büyük bir nimet. Yağmur, çamur, fırtına vardı ama bugün güneş var. Ne güzel, memleketi hatırlatıyor. Özlüyoruz. Özlüyorsan çık gel. Gelemiyoruz ya. Kurulu düzenimiz var. Çocuklar burada okuyor. Dalga geçmiyorum ya. Kurulu düzenimiz var gerçekten. Çocuklar burada okuyor ve Türkiye'de okumalarını istemiyorum. O kadar param yok. Zengin değilim. Ya devlet okuluna gönder. Arkadaşlar siz gönderin. Devlet okuluna gönderilen çocukları ben biliyorum. Bizim zamanımızdaki gibi değil devlet okulları. İdeolojik saplantılar, saplantılı öğretmenler, mutsuz öğretmenler. Bu çocuklar ne çıkacak? Yani başımızdan atmak için göndereceksek gönderelim. İt kopuk olsun. Milletin çocuğuna dert olsun istiyorsak gönderelim ama işler öyle değil. Gönderemeyiz arkadaşlar. Özel okula da bizim gücümüz yetmez. Kazandığımı ben özel okula paylaşmak istemiyorum. O yüzden kaynağa devam. Almanya'ya devam. Tatillerde artık gideceğiz, göreceğiz memleketimizi. O zamanlarda kıymetini daha iyi anlıyoruz memleketimizde ama inşallah bir gün güzel bir hale gelir memleketimiz de bizler de memleketimizi görmeye, oralarda vakit geçirmeye daha çok daha çok fırsatlar yaratırız. Belki işimizi oraya alırız tamamen. Selam olsun herkese. Allah'a emanet olun. Şöyle arabamızda bir çekelim. Koca kop uçurtma soğutmaya çalışıyor kendini. Çok yoruldu. <laughs>